Dostlarım selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tam aradığınız video ayağınıza geldi diyebilirim. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki beğenilerimizi, takipçilerimizi ve izlenmelerimizi şifre vermeden tek tıkla nasıl yükseltebiliriz ona bakacağız. Öncelikle baktığımızda beğeni konusunda otuz bin beğeniye yaklaştık. on bin takipçi olmuşuz ve videoların izlenmesi görüyorsunuz. Birazdan göstereceğim sistem sayesinde uçurmuş durumdayım. Sistem nedir peki? esamam nokta com nokta tr sistemi. Açıklama kısmında link var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz arkadaşlar. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Bir defa direkt linke tıklıyorsunuz. Hızlı üyelik kısmına geliyorsunuz. Burada Google ile kayıt olabilirsiniz. Yani direkt tıkladığınızda anda Google ile kaydınız gerçekleşiyor. Ya da sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı girip e-posta, telefon ve şifre girerekten üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ve şöyle bir şey söylemek isterim sizlere. Sizlere sistemi iki yıldır sabit olarak kullanmaktayım arkadaşlar. En eski videolarımıza girip bakın yine bu sistemi göreceksiniz. Yani güven konusunda kesinlikle ama kesinlikle hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Baktığımızda yani sistemin ileri seviye gelişmiş bir sistem olduğunu kendimiz de görebiliyoruz. Baktığımızda arkadaşlar yani tüm sosyal medya platform paketleri var. Birazdan göreceğiz, paket fiyatları ciddi anlamda baya baya ucuz. Şimdi bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bir bakiye ihtiyacımız var. Bakiye ekleyeceğiz. Telefondan giriyorsanız sağ üst köşede üç çizgi var. Direkt basıp bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde ise kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, papara bulunmaktadır. Herhangi birini seçip tutara gittikten sonra telefon numaramızı giriyoruz. Bakiye ekle basıyoruz ve anında bakiyemiz ekleniyor. Hemen gelelim beğeniye. Sadece beğeniye de bakmayın. Abi takipçi olsun, izlenme olsun, yorum olsun, bunlara da bir göz gezdirin. Çünkü yani sistemi sizlere gönül rahatlığıyla önerebiliyorum ve güvenilir, ucuz bir sistem arkadaşlar. Baktığımızda e, özür diliyorum. Hemen beğeniye geldik. Yani bin adet beğeni yirmi dört T L abi, hiçbir şey. Gerçekten hiçbir şey. Diğer sistemlere baktığınızda yani ne kadar ucuz, yani bu sistemin ne kadar ucuz ve ne kadar güvenilir olduğunu kendiniz de göreceksiniz. Link yerine direkt videomuzun bağlantısını kopyalayacağız. E, bu videomuz on bin olmuş, diğeri on bin yüz, bu da on bin olma işinde. Bunu da sizlerle beraber yavaş yavaş on bin yapmak istiyorum. Yoksa istesem tek de yaparım da. Yani sizlerle beraber yapalım. Kaç e, beğeni var? dokuz bin beş yüz doksan altı. E, bir otuz adet gönderelim. Tamam, siparişi ver dedik. Anında siparişimiz alındı arkadaşlar. Ne alıyorsak alalım, en fazla iki veya üç dakika içinde geliyor. Hiçbir şekilde bekletmeymiş, iptal etmeymiş. Abi bu sistemde öyle şeyler beklemeyin. Gerçekten beklemeyin. Anında geliyor. Birazdan göreceğiz zaten. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız destek sistemine gelip konu mesajı yazar, bileti göndere basarsanız hemen sizlere dönüş sağlanır. dokuz bin beş yüz elli, dokuz bin beş yüz doksan altı beğenimiz tamamdır. Baktığımızda zaten beğenilerin hemen hemen yarısı geldi ve halen de gelmeye devam ediyor. Görüyorsunuz sistemin hızlılığını arkadaşlar. Yani siparişi ver dediğimiz gibi abi anında geldi. Bakın anında. Hiç beklemedik. Fark ettiniz mi? Yani bir otuz saniye bekledik ya beklemedik arkadaşlar. Görüyorsunuz ki beğeniler geldi ve halen de gelmeye devam ediyor. Yani güzel bir sistem, kaçırmanızı asla istemeyeceğim bir sistem arkadaşlar. Gördüğünüz üzere birçok yani beğenilerimiz hepsi geldi arkadaşlar. Açıklama kısmında link var, videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşürüz umarım. Hoşçakalın.